Kısa Dalga İşbirliği ile hazırlanan Kapsül Haber'desiniz. Bugün 29 Temmuz Çarşamba. Ben Minez Bayülgen. Başlıyoruz. Üniversite hayali kuran 2,2 milyon adayın heyecanla beklediği 2020 Yükseköğretim Kurumları sınavı açıklandı. Alan yeterlilik testinde sayısalda adayların %58'i, sözelde %83'ü, eşit ağırlıkta ise %73'ü barajı aşabildi. Geçen yıl 180 olan baraj bu yıl 170'e düşürülmüştü. Ortalama netler incelendiğinde adayların hiçbir testte soruların yarısı kadar bile net çıkaramadığı görüldü. Bazı testlerde ise adayların ortalama bir net dahi yapamadığı ortaya çıktı. Milliyet yazarı Abbas Güçlü'nün değerlendirmesi ise şöyle oldu. Üniversite baraj sınavı TYT'yi bir lise bitirme sınavı olarak değerlendirseydik, sınava giren adayların %80'i mezun olamazdı. Evet evet, yanlış okumadınız. Üniversiteyi kazanmış olsalardı bile liseden mezun olamazlardı. Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın, Doğu Akdeniz'de Yunanistan ile yaşanan gerginlikte Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın yapıcı olunması talimatı verdiğini, bu nedenle faaliyetlerin bir müddet beklemeye alındığını söyledi. Kalın'ın ardından Yunanistan Dışişleri Bakanı Nikos Dendias konuştu. Baskı veya tehdit olmadan Türkiye ile diyaloğa hazırız. Türkiye ile tek sorunumuz kıta sahanlığı ve deniz yetki alanlarının belirlenmesidir, dedi. Danıştay, belediye şirketlerine atama yetkisini belediye meclisine veren genelgenin yürütmesini durdurmadı. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu kararı, hukuki süreç devam ediyor. Kararı düşündürücü buluyorum. Kararın 5'e 4 alınması önemli. İktidar temsilcileri böylesi bir kararı alkışlamamalı. Bu onlar için de kendi kalelerine gol atmak olur. Yönetemezler böyle bir süreci. Halka da anlatamazlar sözleriyle değerlendirdi. Ticaret Bakanlığı belediye şirketlerine yapılacak atamalarda yetkinin belediye başkanından alınıp belediye meclisine verilmesi için talimat yayınlamıştı. Böylece İstanbul ve Ankara'yı CHP'ye kaybeden AKP, iki kentte mecliste çoğunlukta olmasını avantaja çevirmişti. Ankara Büyükşehir Belediyesi talimatın iptali için dava açmış, İBB de müdahil olmuştu. İstanbul'un taşıdığı heyelan riski İBB tarafından saha çalışmasıyla analiz edildi. Kanal İstanbul güzergahında 63'ü etkin 267 heyelan alanı tespit edildi. İstanbul'da heyelanlı alanın en çok olduğu 3 ilçe Silivri, Büyükçekmece ve Beykoz. Bayram tatili nedeniyle 30 Temmuz 4 Ağustos tarihlerinde Yap İşlet Devret projeleri dışındaki otoyollar Başkentray, Marmaray, 15 Temmuz Şehitler Köprüsü ve Fatih Sultan Mehmet Köprüsü geçişleri ücretsiz olacak.
Hürriyet'in kulis haberine göre uzmanlardan hükümete dipten gelen dalga uyarısı iletildi. Sonbahara kadar 50 günlük plan yapılması gerektiğini dile getiren uzmanların yaz boyunca Anadolu'da olan vatandaşlar sonbaharda büyük şehirlere dönmeye başlayacaklar. Diyarbakır'da halaya katılan da, Karadeniz'de yayla şenliklerine giden de sonbaharda İstanbul'a, diğer büyük illere dönecek. İşte onlar bulaşlarıyla gelecek. Dipten gelen dalga diye buna diyoruz. Önlem almazsak bu sert bir dalgaya dönüşecek dediği öğrenildi. Halk sağlığı uzmanı Profesör Doktor Kayıhan Pala, İstanbul'da 300 bini aşan toplumsal hareketlilik yaşandığını ve sosyal mesafenin korunmadığını vurgulayarak önümüzdeki 2 hafta içerisinde etkisini göstermiş olacak. Ağustos'un 15'inde de özel okulların açılmasından söz ediliyor. Bu da gerçekleşirse sayının düşme ihtimali görünmüyor dedi. ABD Gıda ve İlaç Dairesi fazla miktarda metanol içeren alkollü el dezenfektanlarının kullanılmaması yönünde uyarıda bulundu. Aşı için ortak çalışma yapan Pfizer ve BioNTech şirketleri 120 ülke ve bölgeden 30 bin katılımcıyla yapılacak testlere başlandıklarını duyurdu. Testler başarılı olursa 2020 sonunda aşının piyasaya sürülmesi bekleniyor. Avrupa Birliği'nin Türkiye'ye kapılarını açmayacağı diplomatik kaynaklar tarafından aktarıldı. Vaka artışından ötürü sınırların açıldığı Fas ve Cezayir'e de kapıların yeniden kapatılacağı belirtiliyor. Malezya'nın eski başbakanı Necip Rezak, devlet fonlarından zimmetine yüz milyonlarca dolar geçirmekten suçlu bulundu. ABD'de salgından dolayı devletin verdiği krediyle iş yerini kurtarmak yerine Lamborghini satın alan bir kişi tutuklandı. Warner Bros. Uzun yıllardan bu yana devam eden televizyon programı Ellen DeGeneres Show hakkında soruşturma başlattı. Programın setindeki ayrımcılık, çalışma şartları sorunları ve siyah çalışanlara yönelik ırkçılık iddiaları üzerine açılan soruşturma, isimlerini vermeyen ekip çalışanlarının şikayetleriyle öğrenildi. Yatırım Bankası Goldman Sachs 12 aylık ons altın fiyatları tahminini 2300 dolara yükseltti. Açıklamada altını özellikle hükümetlerin madeni karşılığı olmayan para birimlerinin değerini düşürdüğü ve reel faiz oranlarını tüm zamanların en düşük seviyeye çektiği bir ortamda son çare olarak görüyoruz dendi. Dünyanın en çok tercih edilen kripto parası Bitcoin uzun süre sonra tekrar 11 bin doların üzerine çıktı. Ziraat Bankası, Halkbank ve Vakıfbank'tan yapılan ortak açıklamada Honda, Hyundai, Fiat, Ford, Renault ve Toyota firmalarının kredi paketi kapsamından çıkarıldığı duyuruldu. Financial Times'ın haberine göre Türk lirası ikinci gününde dolar karşısında 4 ayın en düşük seviyesine geriledi. Gazete, Türkiye doları düşürmek için 2 günde 2 milyar dolar harcadı dedi. 39. İstanbul Film Festivali ödülleri sahiplerini buldu. En iyi filme verilen Altın Lale'nin sahibi Ümit Ünal'ın yazıp yönettiği Aşk, Büyü Vesaire oldu. En iyi yönetmen ödülü ise Nasipse Adayız'la Ercan Kesal'a gitti.
Bizi Kısa Dalga Net ve podcast platformlarından dinleyebilirsiniz.